Merhaba. Bugün sizlerle mutfaktan alternatif tıbba, güzellikten sağlığa kadar geniş bir yelpazede kendine yer edinen en özel şifalı bitkilerden biri olan sarı kantaronu keşfedeceğiz. Birçoğumuz sarı kantaronun o canlı sarı çiçeklerini ve geleneksel tıptaki şifalı özelliklerini duymuştur. Özellikle çaylardan yağlara, krem tariflerinden tentürlere kadar pek çok alanda kullanılır. Ama sarı kantaron sadece doğal tıpta yer alan bir bitki mi? Bugün sizlere sarı kantaron nasıl yetiştirilir? Hangi toprak ve iklim koşullarını sever? Geleneksel ve modern tıpta nasıl kullanılır? İçeriğindeki biyoaktif bileşenler nelerdir? Sarı kantarondan doğal ürünler nasıl yapılır? Hasat, saklama ve kullanım teknikleri neler? Tüm bu konuları hem bilimsel verilerle hem de pratik önerilerle ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sarı kantaronu daha yakından tanıyalım. Sarı kantaron, Hypericaceae ailesine ait ve özellikle Avrupa, Asya ve Kuzey Afrika'da doğal olarak yetişen çok yıllık bir bitkidir. Yaz aylarında açan parlak sarı çiçekleriyle tanınır. Peki, sarı kantaron doğal olarak nerelerde yetişir? Işık almayı seven sarı kantaron genellikle dağlık alanlarda, çayır ve yol kenarlarında kendiliğinden yetişir. Türkiye'de Ege, Marmara, Karadeniz ve Akdeniz bölgelerinde yaygın şekilde görülebilir. Evde veya bahçede de yetiştirmek mümkündür. Uygun toprak ve sulama şartları sağlandığında güzel bir çiçek ve faydalı bir bitki sunar. Sarı kantaron için ideal toprak ve iklim koşulları nelerdir? Toprak, hafif kireçli, iyi direne olmuş ve besin değerince zengin toprakları tercih eder. İklim, güneşli veya yarı gölge ortamları sever. Aşırı nemli, bataklık benzeri topraklarda kök çürümesi yaşayabilir. pH 6.0-7.5 aralığı genellikle idealdir. Peki sarı kantaronun tarihi ne kadar geriye uzanıyor? Şimdi de bu şifalı bitki hakkındaki ilginç tarihsel bilgilere göz atalım. Sarı kantaron, tarihte kutsal ot ve bin bir derde deva gibi isimlerle anılan pek çok kültürde önemli bir şifa kaynağı olarak kabul edilmiş bir bitkidir. Antik Yunan ve Roma uygarlıklarında savaş yaralarını iyileştirmek için sarı kantaron macunları ve yağları kullanıldığına dair kayıtlar vardır. Orta Çağ Avrupa'sında ruhsal sorunlardan cilt hastalıklarına kadar çok çeşitli amaçlarla kullanıldığı bilinir. Anadolu halk hekimliğinde sarı kantaron yağı ve çayı yara iyileşmesi ve sindirim rahatsızlıklarının hafifletilmesi amacıyla tercih edilir. Günümüzde çay, kozmetik, ilaç ve gıda sektöründe yer bulmaya devam eden sarı kantaronun gücü içerdiği biyoaktif bileşenlerde saklıdır. Sarı kantaron, içeriğindeki güçlü bileşenler sayesinde çok yönlü faydalar sunan bir bitkidir. Sarı kantaronda önemli bileşenler hypericin ve hyperforin. Sinir sistemini etkileyerek duygu durumunu düzenleyici ve antibakteriyel özellikleriyle öne çıkar. Flavonoidler, serbest radikallerle savaşan antioksidan etkiye sahip bileşenler içerir. Tanenler, cilt ve mukozaların korunmasında yararlı olduğu düşünülen büzücü özellikler gösterir.
Sarı kantaronun etkileri nelerdir? Sinir sistemi, hafif ve orta şiddetli depresyon belirtilerini hafifletme potansiyeliyle bilinir. Cilt sağlığı, yaraların iyileşmesine destek olarak antiseptik etkisi bulunduğu düşünülür. Sindirim sistemi, mide ve bağırsak rahatsızlıklarında rahatlatıcı etki gösterebilir. Sarı kantaron evde hem pratik hem de çok yönlü kullanım alanları sunar. Yaprakları ve çiçeklerinden yapılan çay, vücuda sakinlik verirken bağışıklığı da destekleyebilir. Cilt bakımında papatya veya lavanta gibi diğer bitkilerle karıştırılarak ferahlatıcı tonik veya banyo suyu hazırlanabilir. Özellikle soğuk kış günlerinde birkaç dal sarı kantaronu demleyerek içeceğiniz bitki çayı rahatlatıcı bir öğleden sonra keyfi sunar. Günlük kullanımın ardından bu şifalı bitkiyi nasıl yetiştirebileceğimize göz atalım. Kendi sarı kantaron bitkinizi yetiştirmek düşündüğünüzden çok daha kolay ve keyifli olabilir. Verimli ve sağlıklı bir hasat için bazı ipuçlarını takip edebilirsiniz. Tohum veya fide seçimi. Sarı kantaronu hem tohumla hem de fideyle yetiştirmek mümkündür. Tohum ekimi, toprak hazırlığı. Hafif kireçli, besin yönünden zengin ve fazla su tutmayan topraklar idealdir. Gerekirse kum veya perlit ekleyerek drenajı iyileştirebilirsiniz. Sulama. Sarı kantaron kuraklığa kısmen dayanıklı olsa da düzenli sulama bitkinin daha sağlıklı ve aromatik yetişmesini sağlar. Toprak yüzeyini tamamen kurutmadan ama aşırı sulamadan kaçınarak dengeyi korumalısınız. Sağlıklı bitkiye ulaşmak kadar onu zararlılardan korumak da önemli. Bakalım sarı kantaronu hangi yöntemlerle koruyabiliriz? Sarı kantaron genelde zararlılara karşı dayanıklı bir bitkidir. Ancak zaman zaman yaprak bitleri veya mantar hastalıklarıyla karşılaşabilirsiniz. Şu yöntemlerle kontrol altına alabilirsiniz. Sabunlu su ve neem yağı. Yapraklara hafifçe püskürterek zararlı böcekleri uzaklaştırabilirsiniz. Düzenli budama. Solmuş çiçekleri alarak bitkinin yeni sürgünler üretmesini teşvik edebilir, bitkiyi havadar tutarak mantar oluşumunu önleyebilirsiniz. Companion planting, lavanta, biberiye veya fesleğen gibi bitkilerle yakın ekerek zararlıları doğal yollarla uzak tutabilirsiniz. Kışa hazırlık. Soğuk iklimde yaşıyorsanız sarı kantaronun köklerini korumak için saman ya da organik malçla toprağa örtmeyi deneyebilirsiniz. Böylece bitkiniz don olaylarından daha az etkilenir. Sıra geldi en keyifli kısma. Hasat ve saklama. Sarı kantaronun en yoğun etken madde ve aroma seviyesine çiçeklenme döneminde ulaşılır. Hasat zamanı. Çiçekler tam açılmaya başladığında ve güneşin yakıcı olmadığı sabah saatlerinde toplamak en iyisidir. Hasat yöntemi. Çiçekli üst kısımları yaklaşık 15 ila 20 santimetre keserek demet yapabilirsiniz. Kurutma. Topladığınız demetleri ters bir şekilde gölge ve havadar bir ortamda kurutun. Böylece çiçeklerin rengi ve etken maddeleri daha iyi korunur. Saklama. Kuruttuğunuz sarı kantaronu cam kavanozlarda serin ve karanlık bir ortamda saklayarak uzun süre taze kalmasını sağlayabilirsiniz.
Peki, bu şifalı çiçekle hangi doğal ürünleri yapabiliriz? Sarı kantaron sadece çay olarak değil, aynı zamanda ev yapımı doğal ürünlerde de sıkça kullanılır. Sarı kantaron yağı. Taze çiçekleri zeytinyağında veya başka bir taşıyıcı yağda birkaç hafta bekleterek elde edebilirsiniz. Cilt bakımında ve masajda vazgeçilmezdir. Sarı kantaron tentürü, alkol veya elma sirkesi bazında hazırlayarak dahili veya harici kullanımlarda kullanabilirsiniz. Bitkisel merhem. Sarı kantaron yağını balmumu ve Hindistan cevizi yağıyla karıştırarak yaralara veya kuru bölgelere uygulayabileceğiniz doğal bir krem elde edebilirsiniz. Her bitkide olduğu gibi sarı kantaronda da bilinçli kullanım oldukça önemli. Sarı kantaron faydalı bir bitkidir. Ancak bazı durumlarda dikkatli olmak gerekir. İlaç etkileşimleri. Sarı kantaron özellikle antidepresanlar ve doğum kontrol hapları gibi ilaçlarla etkileşime girerek etkilerini azaltabilir veya artırabilir. Bu nedenle düzenli ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışın. Cilt hassasiyeti. Sarı kantaron yağının yoğun güneş ışığıyla etkileşimi ciltte hassasiyet oluşturabilir. Haricen kullandıktan sonra güneşe çıkmadan önce dikkatli olun. Hamilelik ve emzirme dönemi. Yüksek miktarlarda tüketim veya harici kullanım için mutlaka bir uzmana başvurun. Dengeli ve bilinçli kullanım sayesinde sarı kantaronun tüm faydalarından güvenle yararlanabilirsiniz. İşte bugün birlikte sarı kantaronun dünyasına dalıp onu yetiştirmekten kullanmaya kadar her yönüyle keşfettik. Şimdi sıra sizde. Siz sarı kantaronu en çok hangi alanda kullanıyorsunuz? Çay, yağ, krem veya farklı doğal ürünlerde mi? Deneyimlerinizi ve önerilerinizi bizimle yorumlarda paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde şifalı bitkiler dünyasında başka bir harika bitkiyle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve doğayla kalın. Görüşmek üzere.